Merhaba arkadaşlar, çizikcd kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doğancan. Terratech'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ve gelişmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce, videodan önce birazcık seviye arttırmak için görevlerden yapayım dedim. Onun dışında sonunda Hawkeye lisansını alacağımız görev de ortaya çıktı arkadaşlar. Onun dışında farklı farklı görevleri de elde ettim. Artık arabamız bayağı güçlendi. Can silahları, can topları, ne bileyim pillerimiz falan var. Küçük bir can doldurma, işte pil doldurma istasyonu. Ee, orta seviye diyelim, işte orta seviye bir craft istasyonu diyelim. Yani yavaş yavaş gelişmeye devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar oyuna başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Videolarımızı paylaşırsanız çok seviniriz. Çünkü e, kanalı geliştirmek siz paylaşmadığınız sürece zor oluyor arkadaşlar. Sizin paylaşımlarınız sayesinde daha fazla gelişebiliriz, daha ilerlere gidebiliriz. Neyse artık ufaktan oyuna başladım. Şimdi yapmak istediğim ilk şey Hawkeye lisansını açmak olacak. Gidelim şu Hawkeye'nin lisansını bir açalım bakalım. Yolda giderken de şu küçük düşmanları öldürmüş oluruz ha. Küçük dediğim de artık bayağı büyük düşmanlar çıkıyor harbiden de. Koca koca düşmanlar çıkabiliyor. Şu arka tarafı bu lastikten takmak zorunda kaldım çünkü büyük düşmanlar çıkınca ağır bloklar çıkıyor. İşte mıknatısa yapışınca çok ağırlaşıyor. Tekerlekler ittiremiyor yani, gidemiyor. Gidemeyince de arka tarafa bu küçüklerden takmak zorunda kaldım. Aha işte uçağımız düştü. Ayda. Hah, Hawkeye düşmanları gelecek şimdi. Hawkeye düşmanlarını öldüreceğiz. Güzel. Ulan tahmin ettiğim gibi ilk bu düştü yere. Hadi gel. Gel buraya. Çabuk geberin. Çabuk geberin. Ah, bir. Ölmüyor. Hadi geberin artık. Geber artık. <gasps> Ön tarafı patlattı. Ya abi. O kadar da can silahımız vardı ya. Neyse. Yapı- Aa, hii, lazer silahı kırılmış. Lazer silahımız var mı peki kendi üzerimizde? Lazer silahımız yok. Eyvah, bitti. Markette var mıdır ki acaba lazer silahına? Neyse şunu hemen iki dakikada bir halledelim şöyle. Tekerlek. Aa, tekerlekler buradaymış lan. Elimizde iki tane tekerlek. Ya. Oğlum bir rahat dur lan, sakin ol ha. Bir tane şundan takalım. Ha tamam. O onu oraya ağırlık yapıyor. İyi tamam, güzel. Sanırım az buçuk sıkıntıyı hallettik. Onun dışında pillerimiz bitmiş. Tabi direkt şu şeyleri de aldığım an Bunları alamıyorum ya. Bu blokları alacak kadar maalesef şeyim olmadığı için. Eve gidelim ilk başta bir. Eve gidip şu üzerimizdeki malzemeleri bırakalım. Pilimizi dolduralım. Ondan sonra tekrar oraya gideriz. Arkadaşlar yapabilecek başka bir şeyim yoktu ama maalesef yapmak zorundaydım. Arabayı birazcık daha şeyini ortalayacağım. Çünkü arka tarafta olduğu zaman acayip fazla ağırlık birikiyor ve arka tarafta o kadar ağırlık birikmesini istemiyorum. O yüzden şöyle arka tarafa yaptığım o mekanizmalı kısmı, o büyük kısmı birazcık şöyle ortalayacağım. Ön tarafa doğru yaklaştıracağım. Bu sayede çok daha iyi bir ağırlık dengesi sağlamış oluruz. Tamam, arabamız şimdilik böyle daha iyi. Şimdi bir ilk başta markete gitmek istiyorum. Marketten gerekli olan bazı malzemeler alacağım. Özellikle şu lastik varsa ya da pil varsa pil alacağım. İki tane lazer bulabilirsem o lazerleri almaya çalışacağım. Bir şekilde tamamlayacağız arabayı artık. Ki bu arabanın yeni hali benim daha çok hoşuma gitti. Ki ağırlığın büyük bir kısmı artık ortada kalacak. Arka tarafa da yüklenecek ama eskisi kadar değil. Şu arada kalan boşluk olan kısma da yolda bulduğum pilleri teker teker takmaya başlayacağım. Tabii markette bulursam marketten de şimdi gidip alacağız. Şu büyük sarı bloklardan, sarı, sarı, ah, konuşamadım yani. Sarı olan pillerden olursa çok daha güzel olacak da. Hepsini artık yavaş yavaş zamanla bulacağız zaten. Bakalım. Aha. İlk adam gibi Hawkeye görevlerinden bir tanesini aldık. Pil var mı? Pil var. Güzel. Hepsini alıyorum abi. Hepsini arabamıza yerleştirelim. Onun dışında tekerlek yok. Ha, silah. Silaha bakacaktım ben. Vardır inşallah. Yok abi. Aradığım lazer yok maalesef. En iyisi şeye bakmak olacak. Yapacak bir şey yok. Kendimiz craft ederek yapmaya çalışacağız. Bu arada şeyden, Hawkeye silahlarından şunlar açıldı ki acayip süpere benziyorlar abi. Taramalı gibiler. Mitr tam böyle mitralyoz gibi diyeceğim ama mitralyoz gibi de değiller. O yüzden mitralyoz demeyeceğim onlara. Taramalı diyeceğim. Ki mitralyozun yeri abi doldurulamaz. Mitralyoz acayip süper bir şey ya. En sevdiğim silah zaten benim mitralyoz. Normal zamanda da, normalde de mitralyozu çok severim. Oyundaki mitralyoz da oldukça güçlü zaten. Ee, şimdi ben, ha tamam hatırladım. Şu silahı yapmak istiyorum. Nerede o? İşte bu abi. Silah yapmak için gerekli malzemeler yok mu? Hayda, hiçbiri yok. Abi bir saniye, hayır olması lazım. Neden yok? Neden yapamıyorum ben bunları? Heh. Şimdi olacak mı? Algılamıyor abi bunları, niye algılamıyor bu?
Dur galiba ben sorunu anladım abi, bir saniye. Ne oldu lan? Abi dur, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Ay. Abi ya. Öf. Hata üstüne hata. Heh. Şimdi olması lazım. Ha bak şimdi oldu. Bu arada şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. İstasyonunuzun yerini beğenmediyseniz şöyle araba kafası yerleştirip yere bırakırsanız e olması lazım. Hii, Undo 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 undo. Ha. E niye yere takılmıyor bu? Ha bir saniye, bir parçası acaba yerde kaldığı için mi? Ha bakın şimdi takıldı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Eğer böyle istasyonunuzun yerini çok beğenmiyorsanız ya da döndürmeniz gerekiyorsa, başka bir yere götürmeniz gerekiyorsa istasyonu bu şekilde sürükleyerek, B'ye basıp sürükleyerek siz de başka yerlere, istediğiniz yerlere gönder götürebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da size şimdiden söylemiş olayım. Da bu makine niye çalışmıyor? Dur, sanırım ben ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Bunu havaya kaldıracağım ve öyle bağlayacağım abi. Yoksa başka türlü ben bu makineyi çalıştıramayacağım galiba. Heh. Şimdi çalışıyor ama ters. Heh, tamam. Artık makinemiz çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Zümrüt, zümrüdümüz tamamen eksikmiş. Gidelim şu craft makinesinden şunları bir halledelim de. Ondan sonra aa dur bir saniye. Malzemelerimiz var aslında bizim. Ne çabuk yaptın lan. Ben bu kadar çabuk yapmasını beklemiyordum. İyi. Bizim de işimize gelir zaten. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Ki güncellemeden sonra şu hızlandırıcı aleti oyuna getirmeleri gerçekten çok iyi oldu. Baksanıza hemen tıkır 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 işini hallediyor arkadaşlar. Hemen bitiriyor. Şimdi istediğim şu silahtan bir tane daha yapalım bakalım abicim. Kırmızı taşımız var. Bana kırmızı taşımız yok deme. Bana kırmızı taşımız yok deme işte abicim ya. Kırmızı taşımız var, ben görüyorum. Allah Allah. Mavi taşımız da var. Niye uğraştırıyorsun beni böyle, anlamıyorum ki. Ama turuncu taş yok. O her zamanki gibi turuncu taşımız yok. Bir tane üstüme şey takmam gerekiyor sanırım. Anten takmam gerekiyor. Anteni de takalım. Ondan sonra bizim bir tane yerleştirdiğimiz bir maden vardı. O madene doğru ufak bir yolculuğa çıkalım bakalım. Kaç tane taş çıkartmış, ne kadar neler çıkartmış bir görelim.
Bakın işte bayağı bir taş çıkartmış. Ya bizim için şu anlık az ama bayağı yeterli miktarda şu anlık çıkartmış. Normalde bu makineler daha hızlı ve daha fazla çıkartıyorlardı. E, adamlar zamanla artık şey yapıyor işte. Birazcık daha yavaşlatıyor. Oyunu zorlaştırmak için uğraşıyorlar. Ya da ne bileyim daha eğlenceli kılmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bilemiyorum. Vallahi crafting'le falan hiç uğraşmadan direkt yere doğru bakan lazeri almak istedim arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın yani. Onun için şimdi uğraşamam. Daha tekerlek yapacağız. Bakın arka tarafa büyük tekerleklerden takmak gerekiyor. Çok fazla ağırlık olmayacağı için o büyük tekerleklerden artık takabilirim diye düşünüyorum. Şu, şu an üzerimizde var olan diğer tekerlekler. İşte abi bakın hızlı hızlı ateş eden silahların avantajı bu. Çok hızlı ateş ediyor ve hemen böyle birkaç bloklu gövdesi olan arabaları yani cayır cayır direkt direkt finish'e götürtüyor yani. Direkt game over yaptırıyor onlara. O yandan bu çok hızlı ateş eden silahlar çok iyi arkadaşlar. Tamam. Umarım şimdi de bana malzeme eksik falan demezsin. Tamam, güzel. Güzel. İşte bunu beğendim. Tamamdır. Artık silahlarımız da hallolduğuna göre. Şimdi arka tarafa bir tık büyük tekerleklerden almak istiyorum. Da gerek yok sanırım şimdilik ya. Birkaç tane pil yapalım, ondan sonra şey görevlerine doğru ilerleyelim yavaştan. Şu Havke görevlerine doğru ilerleyelim. Aha, dev batarya yapabiliyormuşuz galiba. Tamam. Yapabiliyorsak yapmayı deneyelim abi. Tamam tamam yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz abi. İşte abi tıkır tıkır işliyor sistem ya. Kendiliğinden işliyor. İşte böyle sistem çok hoşuma gidiyor ya. Yok kendin craftingle bir tane şeyle yap. Yok bir tane şeyle bitirmeye çalış falan. Aha bakın. Tık tık tık. Şimdi bir tane kaldı makine. O bir tane makine içinde. Tabii ki de makinenin yine kafası karıştı bir şekilde. Yok mu mavi taşımız başka ya? Galiba başka mavi taşımız yok. O zaman şöyle yapalım. Bizim buralarda bir yerlerde sanırım bir mavi taşımız vardı.
Galiba bitmiş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen kolay yoldan direkt markete gidiyoruz ve marketten satın alıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Tabi markette de varsa şimdi. Markette yoksa satın alamayız tabii ki de. Gideceğiz, yarım saat uğraşacağız onun için. Aman Allah'tan markette istediğimiz taştan var da satın alabileceğiz. Şimdi büyük versiyon da var ama büyük versiyon çok pahalı. İçinde yüz yirmi tane var ama onu şu anlık alamam. Zaten ilerleyen zamanlarda o kadar fazla taş toplayacağım ki artık taşları kendimiz böyle crafting makinesinden işleyeceğiz ve envantere doldurmaya çalışacağız arkadaşlar. Göreceksiniz zaten siz de çok ilerleyen zamanlarda. En az bir on on beş video daha var onlar için tahminimce. Daha henüz yeterince gelişmedik. Seviyeleri falan iyice bir atlatmamız gerekiyor. Bildiğim kadarıyla G S O'da beşinci seviyeyi geçtiğimiz zaman artık daha fazla ilerlemiyor. Ondan sonra diğer görevlere odaklanabileceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi hemen şu taşı bir işletelim. Ne oluyor lan? Kime ateş ediyorsunuz siz? Ha, iyi. İşte bakın, koruma botlarının olmasının en iyi yanı bu arkadaşlar. Süper oluyor yani. O onlar sizi korurken siz de burada rahatınıza bakabiliyorsunuz. Misal evinizde rahat rahat durabiliyorsunuz. Çok iyi oluyor yani. Şuradan bir tane pil araklayalım. Kendi üzerimize takalım. Tamam. Sanırım şu anlık e, gerekli malzemelerin hepsini topladım sayılır. Hatta şu yan taraflarda pil dizmem çok daha iyi olacak sanırım. Neyse. Artık pilimiz kolay kolay bitmez. Şunu bir fullleyelim. Ondan sonra gidelim. Şu Black Op Dark Totem denen görevi yapalım. Birazcık daha Hawkeye silahları falan versin bize de, değil mi? Hawkeye silahları önemli abi ya. Hawkeye'in acayip süper güçlü silahları var. Biraz daha ilerlesin. Oyunda birazcık daha gelişelim. Bu arada bakalım silahlardan bize hangisi açılabiliyor? Ha. Sadece shotgun. Shotgun da bu arada yeni gelen silahlardan bir tanesi. Görev ne taraftaymış? Görev şu taraftaymış. İleride. Bunu öldürmem gerekiyor. Bu bana bayağı X P kazandıracakmış gibime geliyor. Hadi geber artık ha. iki yüz elli beş X P iyi. Bayağı X P verdi. Yalnız gitmekte acayip zorlanıyoruz şu an ya. İşte abi şu şunu sevmiyorum ya. Lan gel buraya gel işte abi, en uyuz olduğum şey. İlla kendi evime mi götüreyim yani seni böyle. Bu ne lan? Hawkeye'in böyle bir tane şey mi vardı ya? Yalnız güzel görünüyormuş ha. Aa, şurada düşman var. Muhtemelen bana şunu öldürmemi isteyecek. Eminim ki bana şunu öldürmemi isteyecek. Sen söylemeden abi direkt gideceğim.
Serselemeden direkt ben bunu deleceğim buradan. Ha, zaten görevimiz de buymuş abi. Bize görevimiz o şeyi öldürmekmiş. Baya basit ya. Şu anlık basit görevler geliyor. Aha, şu can, can bloğu muydu şu? Bu ne lan? Aa, bu, bu Hawkey'in kara deliği değilmiş, tamam. Tamam, bir an heyecanlandım ya. Bu can bloğu olması lazım, bakalım. Aynen, bu can bloğu ve daha büyük noktaları şey yapabiliyor ve daha hızlıydı galiba bu, anladığım, hatırladığım kadarıyla. Ee, he, bütün şeylerin can doldurma topları var ama hepsinin özellikleri farklı. Mesela nasıl söyleyeyim? Venture'ınki çok daha küçük bir alana can veriyor. Çok daha küçük bir daire içerisinde can veriyor ama çok hızlı can dolduruyor misal. Veya Hawkeye'inki biraz daha büyük şey yapıyor. Biraz daha yavaş dolduruyor. Mesela ne bileyim, yayınki Geocorp'unki bayağı dev gibi yapıyor. Ama daha yavaş veya daha hızlı doldurabiliyor. Onun gibi değişik değişik farklı özellikleri var yani. Bütün şeydekiler var olsa da, bütün, e, bu lisanslarda can doldurma veya herhangi bir şey var olsa da hepsinin özellikleri tıpatıp aynı olmayabiliyor arkadaşlar. Oyun o yönünden oldukça güzel oldu. Şimdi altı tane silomuz var. Onu on bir tane yapmamız gerekiyor. Çünkü on bir farklı taş var hatırladığım kadarıyla. Hemen şuradan bir yerden bakabiliriz. Neredendi o? Heh, şurada. Ben genelde bulamadığım zaman, bilmediğim zaman buradan bakıyorum. Bakalım. üç, altı, dokuz, on, on bir. Aynen. on bir tane siloya ihtiyacımız var. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan on bir tane silo yapıştıracağız. Ufaktan bir crafting istasyonumuzu bir tık daha büyütmek istiyorum. Dur şunu repeat yapalım da. Ama ulan yeter, fazla yaptık galiba. Elimi... <gasps> Oğlum onun içine niye lönk diye içine girdi direkt. Mal mısın? Bunlar bana lazım lan. Sakin ol oğlum ya ha. Şimdi şu crafting istasyonumuzu iyice bir büyütelim. on tane olmuş. Şuna bak, hayvan gibi yapmışız. Şimdi altı tane var. altı, beş, aynen. beş tane koymam lazım. bir. Tamam. Yeteri miktarda yerleştirdik. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bize on bir tane de şey gerekiyor. Şundan gerekiyor. Filtre yapalım on bir tane de. Muhtemelen sarı taşlar yetmeyecek ama. Gençler, istasyona bir şey oldu. Harbi harbi istasyona bir şey oldu. Girmiyor artık. Olması gerektiği gibi olmuyor abi. Niye böyle oldu bu şimdi anlamadım. Allah Allah. Hayda.
Harbiden istasyona bir şey oldu abi. Gençler hemen hızlıca yeni bir istasyon yapmak zorunda kaldım. Allah'tan nasıl yapıldığını az çok biliyordum, aklımdaydı da eski halinin bir şey, ufak bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Bu yeni rafineriyi koysam sanırım daha iyi olur diye düşündüm. Biraz daha derli toplu oldu gibi sanki. Onun dışında birkaç ufak tefek eksiklikleri var ama onları da zamanla halledeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi hemen şu... Aa, bir saniye dur, yanlış yaptım. Dur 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 dur, sakin ol. Yanlış yaptım, dur. Dur ya, şimdilik bunlar böyle bir takılsın. Burada aklıma az önce geldi. Sanırım en iyi malzeme toplama şekli bu arkadaşlar. İstasyonla şöyle etrafı şöyle bir turlayın. İstasyon her şeyi kendi kendine çekecektir zaten. Aha. Görmüş olduğunuz gibi abi. Bu da az önce aklıma geldi bu arada. Araba <gasps> arabayla falan <laughs> aman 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 gözünü seveyim. Arabayla falan uğraşmak zorunda kalmazsınız bu sayede. İyi, depomuzda bayağı bir yerde var şu an. Güzel güzel. Şöyle azıcık daha şuraya yanaştıralım. Tamam. Şimdi indirmeden önce istasyona bir şey daha takmak istiyorum. Şurada bir yerde bir çapa ayağı olacaktı. O çapa ayağını takmayı başarabilirsem. Nerede o çapa ayağı? Hmm. Çapa ayağımız vardı abi bizim. Çapa ayağımız nerede ya? Ayda. Neyse. Yoksa o zaman böyle kalsın. Tamam. İki tane yerden zaten şu an bağlanmış durumda. O yüzden geri kalan da önemli değil. Şimdi yapmak istediğim şey arkadaşlar, e, her yerin, yani her bir tane silonun kendine ait bir bloğunun yeri olması gerekiyor. E, onun için de tabii şöyle bir şey yapmamız lazım aslında. Ben bunu böyle yapmayacaktım ama tamam, şimdilik şöyle yapalım. Zaten burada hiçbir malzeme işlenmiş olmadığı için, e, direkt gereken malzemeleri işlenme makinesinde burada tutarak yapmam gerekiyor. Normalde bunu burada tutmamam gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Şimdilik öyle kalsın. E, filtreyi yaptık. Bayağı bir filtremiz var. İhtiyacım olan, o, ihtiyacımız olan şey taşıyıcı bandı. Bayağı bir taşıyıcı bandı yapmamız gerekecek. Tamam arkadaşlar, sanırım yeterli miktarda malzemeyi topladım. Elimizde gereken malzemelerin hepsi var. Bu sayede istasyonun yaklaşık bir yüzde doksanını, doksan beşini, hatta doksan beş demiyorum, seksen beş civarını bitirmiş olacağız ve tam manasıyla gelişmiş bir istasyon olacak arkadaşlar. Birazdan size zaten göreceksiniz. Şimdi, e, ihtiyacımız olan şeyler G S O filtresi ve bayağı bir taşıyıcı bandı lazım. Sanırım bu kadar yeterli taşıyıcı bandı. O yüzden daha fazla taş harcamaya gerek yok. Şunu bir cancel'layayım.
Tamam. Gerekli malzemelerin büyük bir kısmını hallettim. Dur lan, yanlış oldu, bir saniye dur. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şuraları bir bitireyim. Ondan sonra devam edelim. Tamam. Şimdi bu kısmı hallettik. Şu uç kısmına birazcık daha uzatalım. Tamam. Şimdi şu uç kısmına şuradaki rafineriyi yerleştireceğiz. Bu sayede ne olacak arkadaşlar? Taşlar direkt işlenip yerlerine oturacaklar. Eskiden olsa sıkıntı yaratırdı. Neden? Çünkü eskiden bazı taşları işlemeden kullanmamız gerekiyordu. E, tabii bu nasıl söyleyeyim, bir üç dört ay önce olan bir güncellemeden güncellemeyle üç dört belki beş altı hatırlamıyorum tam. O zaman bazı taşları işlenmiş, bazılarını işlenmemiş kullanmamız gerekiyordu. Bu da birazcık sıkıntı yaratıyordu ama şimdilik böyle bir sorun olacağını sanmıyorum. Şu kısmı biraz şöyle uzatalım. Çünkü buralara şimdi bir sürü şunlardan yerleştireceğiz. Sebebi de şu, mesela biz çok fazla malzeme getirdiğimiz zaman bunları yerleştirmeye beklemek yerine e, bu direkt buradan aktarım yapabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi gereken malzemeleri de hallettik. Şöyle olacak. Şimdi biz malzemeleri buradan getireceğiz. E, malzemeler buradan akıp gidecek. Ve buradan işlenip, bu arada kusura bakmayın az önce bir arama oldu, neyse. E, işlenip gidecek. Ondan sonra buradan gerekli yerlere dolacaklar. Şöyle yapacağız. Şimdi buraya işlenmiş malzemeler geleceği için ben buradan birinciyi, ondan sonra ikinciyi, ondan sonra üçüncüyü diye böyle böyle ayarlaya ayarlaya gidiyoruz. Bu benim şu ana kadar yaptığım en iyi crafting sistemi oluyor arkadaşlar. Bu sayede çok daha mükemmel bir crafting malzemeleri yapabilirsiniz. Crafting istasyonu yapabilirsiniz. Tıpatıp aynısını kopyalasanız da olur. Sıkıntı yok. Ee, isteyen arkadaşlarımıza hatta resim bile gönderebilirim. Resimden kastım, şuradan resmini çekip gönderebiliyorsunuz ya. Belki onu da paylaşabilirim ama şu anlık yapmak istemiyorum çünkü daha tam olarak tamamlamadım. Bu tam tamamlanmış versiyon değil istasyonumuzun. Biraz daha ilerleyen zamanlarda size asıl versiyonunu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu siloları ufak ufak bir yıkalım. İçindeki malzemeler düşsün ki hepsini teker teker bir toparlayalım, öyle değil mi? Bakın şimdi gördüğünüz gibi malzemeler işlenmeye gidiyor. İşlenmede gitmeleri gereken yer neresiyse oraya yapışıyorlar. Tabii şöyle bir şey var, sanırım ben bir tanesini yapmadım. Yo, yapmışım. Ha tamam. Malzeme aktarılamadığı için anladığım kadarıyla oraya ilerlemiyor. Tamam, o zaman diğer siloları da boşaltalım ufaktan.
Tabii şöyle de bir şey de var. Ee, bütün malzemeler işlenmemiş halde, daha doğrusu işlenmiş halde, bazı malzemeler işlenmiş halde olabiliyor. O yüzden buraya bir tane daha yerleştiriyoruz. Ondan sonra bunu da şuradan işlenmiş malzemeler ayarlıyoruz ki buradan sadece işlenmişler geçsin arkadaşlar. Onun dışında bir tane daha ayarlama var. Onu da şöyle yapıyorsunuz ki tabi elimde o malzeme yok. Mesela bazen şu tip, nasıl diyeyim, ıvır zıvır malzemeler de gelebiliyor. Bu ıvır zıvır malzemeleri de buradan tek, tek bir makine içerisinde iki farklı ayarlama yapamıyorsunuz. O yüzden burada crafting makinesinden bizim bir tane daha şundan yapmamız gerekiyor. Bunu hemen hızlıca yapalım. Zaten gerekli malzemeler varmış, hemen hızlı craftlanmış. Bunları bir halledelim. Size elimden geldiğince en uygun haldeki crafting makinesini göstermeye çalışacağım. Tamam. Bir tane daha mı sarı taş lazım? Hayda, işlenmiş sarı taş yok. Tamam, direkt şuraya bir tane yapıştıralım. Güzel. Hı, tamam. Şimdi bunu da şuraya takalım. Hemen yanına. Buraya da e, şu komponent diyoruz. Buradan da sadece komponentler geçiyor arkadaşlar. Şimdi bunu e, taşıyıcı bantla tekrardan bağlamamız gerekiyor. Abi ne uğraştırıcı bir iş ya. Tamam. Sanırım sıkıntıyı şimdilik böyle çözeceğiz. Yapacak bir şeyimiz de yok. Ee, yine bir tıkanıklık oldu anasını satayım ya. Hayda, bütün taşları artık toplayamıyoruz. Şu siloları yerlerine yerleştirelim de artık gitmeleri gereken yerlere gitsinler. Çünkü sıkışıklık olmaya başladı gördüğünüz gibi. Aha bakın. Tıkır tıkır her şey ilerliyor. Yalnız benim bir siloya daha ihtiyacım var sanırım. O da komponentleri yerleştirmek için. Neyse, onu da şimdi hallederiz. Sıkıntı yok. Bakın işlenmiş taşlar falan yan taraftan geçiyor görmüş olduğunuz gibi. Sistemimiz şu anlık güzel ilerliyor. Tabi şu komponent, son kısımda kalan o komponent orada takılmasaydı, takılmasaydı sistemimiz yerine oturmuş olacaktı. Şöyle yapalım o zaman. Son kısma bir tane daha silo yerleştirelim. Nasıl uzatalım. Oraya da şimdi bir tane komponent yerleştirmek gerekecek.
Tamam. Sanırım crafting istasyonumuzun büyük bir kısmı tamamlandı. Sadece ufak tefek bazı eksiklikler var. Onları da zamanla halledeceğiz arkadaşlar. Gelişmiş crafting istasyonunda yaptık ya. Tamam artık. Her şey tıkırında ilerler. Şunu da şuraya yerleştirsek sanırım bir sıkıntı olmaz. Güzel güzel. Yalnız abi elmas niye olmaması gereken yerde olmaması gereken taşlar var? Bunu öğrenmek istiyorum da ben şu an. Misal görmüş olduğunuz gibi. Tövbe tövbe ya. Durun arkadaşlar, ben şimdi bütün sıkıntıları halledeceğim. Ondan sonra geleceğim. Tamamdır. Sanırım crafting istasyonumuzun artık bir sıkıntısı kalmadı. Şu an olabilecek en iyi durumda. Bazı böyle ufak tefek malzemeler var mesela. Onları da takmamız gerekiyor. Onun dışında Hawkeye e, crafting makinesi, ondan sonra Venture crafting makinesini falan bulmamız gerekiyor. Onları da artık bir sonraki videoya bırakırız arkadaşlar. İstediğimiz şeyi artık yapmayı başardık. Yani gelişmiş, yapabileceğiniz en iyi crafting istasyonlarından bir tanesi bu. Sadece eksiklerinden birkaç tanesini söyleyeyim. Şu dörtlü siloları dokuzlu silo yapmanız gerekiyor. Dokuzlu silo yaparsanız kafanız çok daha rahat eder. Bunu unutmayın. Onun dışında diğer e, lisansların parçalayıcılarını, diğer lisansların crafting makinelerini ve şuraya diğer seviyeleri, diğer seviye e, aparatlar, artık bunlar neyse bu aparatları takmanız gerekiyor. Onun dışında artık bu crafting istasyonu için yapmanız gereken başka herhangi bir şey yok. Artık cayır cayır kullanabilirsiniz. Çok da hızlı çalışıyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ha bu arada videolarımızı paylaşırsanız çok sevinirim. Sizin destekleriniz sayesinde kanalımız daha ileriye gidebilir. Sizin desteğiniz olmadan ilerlemek çok zor oluyor arkadaşlar. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Videoları paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki terratech videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.